Altıncı sorumuz bir görsel yorumlamaydı. Bu görselde boş bırakılan yerlere sağlıklı bir uyku için aşağıdakilerin hangisinin getirilmesi uygun değildir diyordu. Şimdi sağlıklı uykuya ulaşmak için 10 adımdı. Burada 4 tane boşluğumuz vardı. Bunlardan hangisinin getirilmesi uygun değildir diyordu. D şıkkında düzenli bir yatma ve uyanma zamanı belirleyin. Bu şuradadır. Saatin olduğu zamandır. Çünkü o zaman zamanla ilgilidir saat. Yatmadan 4 saat önce ağır, baharatlı veya şekerli yiyeceklerden kaçının diyordu. O da şuraya getirilebilir. C şıkkı. Telefon gibi mavi ışık yayan cihazlardan uzak durun. Evet, şurada bir telefon ve üzerinde çarpı var görüyorsunuz. Burada B şıkkımız olabilir. Rahat bir uyku ayarı bulun ve pencerenizi gece boyunca açık bırakın. Evet, burada uygun olmayan bölümümüz burasıdır. Çünkü sağlıklı bir uyku için gece boyunca pencereyi açık bırakmak sizin rahat uyku almanızı sağlamayacaktır. Onun için burada cevabımız A şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sanatsal betimleme değildir sorumuz. Sanatsal betimlemede varlıkların görünüşleri olduğu gibi aktarılmaz. Varlıkların yazarda bıraktığı izlenimler ön planda tutulur. Yazar görüntülerin tasvirini yaparken kendi duygu ve düşüncelerini aktarır. Evet, aşağıda betimlemelerimiz var. Burada öznel ifadenin olmadığı betimlemeyi istiyoruz. Çünkü sanatsal betimlemede öznel ifadeler vardır. A şıkkında ufak tefek bir gövde üstünde yine küçücük bir baş. Buradan başlıyor zaten bakın öznel ifade. Uzun kirpikli yeşil gözler, düz ince çizgili burun, asla büyük düşüncelerini haber vermeyen bir alır. Evet, burada da öznel ifadelerimiz var. C şıkkına bakalım. Uçları çırpınan bir ehram çarşafın siyah çerçevesi içinde olduğundan da solgun görünen bir yüz. Hüzünle bulutlu derin bakan ve baktığı gözler. Evet, şurada hüzünlü bakan yine öznel ifademiz var. İnce ve kibar bir gülüş, yine öznel ifade var. D şıkkında yüzü toparlak çizgilerle harelenmiş başka bir toparlaktır. Alnı tatlı bir düşüşle iner. Burada öznel ifademiz var. Koyu samur kaşları kumral bir gölge kadar hafiftir. Biçimli HDK'lar içinde aydınlık mavi, hala çocuk gözleri var. Evet, burada yine öznel ifadelerimiz var. Bunlar bir sanatsal betimlemedir. Şakaklara doğru beyazlığı artan kır saçlar, dalgalı saçların altında çizgili bir alın, uçları göz kenarlarına kadar uzanan kara kaşlar, yeşil gözlerin altında beyaz bir ten, kemerli bir burnun altında kırmızı dudaklar onun bazı özellikleridir. Burada özellikler yapılıyor, yani betimleme yapılıyor ama bu bir sanatsal betimleme değildir. Çünkü hiçbir öznel ifademiz yok. Evet, cevabımız B şıkkıydı.